Kardeşim bugün karne günü. Aynen kardeşim, çok heyecanlıyım. Sakin ol bak, diğerlerine nasıl rahatlar sen de rahat ol. Ama sakin olamıyorum. Hoca nerede kaldı? Alsak da karnelerimizi gitsek evimize. Gelir şimdi. Lan Rusya ne alacaksın? Sen belge olarak. Sana ne? Verilince görürsün. Şimdiden başladılar atışmaya. Bak Rusya, bana ters cevaplar verme. Veriyorum, ne yapacaksın? Okulun son günü, benim sinirimi bozma. Ah harbiden okulun son günündeyiz. Ben onu unutmuşum. on beş gün okul yok. Baya oynarız. Harbiden iyi oynarız. Yapacak çok şey var. Aha hoca geldi. Kardeşim hocaya bak. Hoca da hoca yani, tam karizma. Aynen ha, merhaba hocam. Merhaba Azerbaycan, nasılsın? İyiyim hocam, siz nasılsınız? İyiyim ben de, arkadaşlar siz nasılsınız? İyiyiz hocam, sizi gördük daha iyi olduk. Sağ ol Türkiye. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün birinci dönemin son günü. dört aydan uzun süredir iyi kötü ders işledik. İkinci dönemin daha da iyi geçmesi dileğiyle. Bildiğiniz gibi bu dönem her dersten ikişer tane sınav oldunuz. Siz zaten sonuçlarınıza ve ortalamalarınıza e-okuldan bakmışsınızdır. Şimdi size karnelerinizi ve belgelerinizi vereceğim. Sıradan başlayalım. Amerika, ilk olarak senin karneni vereyim. Ortalaman yetmiş üçmüş, teşekkür almışsın, tebrikler. Alabilirsin karneni. Teşekkür aldım, çok mutluyum. Sağ olun hocam. Rica ederim, ikinci dönem daha yüksek almaya çalış. Yok hocam, bu yeter bana yupi. O zaman ne mutlu sana, iyi tatiller. İyi tatiller. Yunanistan sıra sende. Senin ortalaman altmış yedide kalmış, bu yüzden belge alamamışsın.
Of ya.
Üzülme, ikinci dönem daha çok çalışarak daha iyi notlar alabilirsin.
İmkansız ama denerim.
Karneni vereyim. İyi tatiller.
Of off.
Sırada Ermenistan var.
Ava Bidum.
Ermenistan, senin ortalaman biraz düşük, hatta sınıftaki en düşük ortalama.
Ava Ava.
Bu tatilde oyun oynamak yerine ders çalışmalısın. Böyle yaparsan ikinci dönemde notların düzelir. Şu an ortalaman altmış bir, karneni alabilirsin. İyi tatiller, çalışmayı unutma.
Tamam hocam denerim.
Sıradaki Hindistan. Hindistan, seninle ilgili söylenecek çok şey yok. Ortalaman gayet iyi, doksan bir takdir aldın. Belgeni alabilirsin. Tebrikler, iyi tatiller. Sağ olun hocam. Fransa sıra sende. Senin ortalaman seksen bir. Biraz daha çalışarak ortalamanı yükseltip takdir alabilirsin. Belgeni alabilirsin. İyi tatiller. İyi tatiller. Sırada İtalya var. İtalya, sen de çalışarak ikinci dönem daha yüksek notlar alabilirsin. Ortalaman yetmiş dokuz, belgeni alabilirsin. İyi tatiller. İyi tatiller. Sırada Hollanda var. Hollanda, senin için diyeceğim bir şey yok. Ortalaman her zamanki gibi çok yüksek. Ortalaman doksan dokuz nokta bir, takdir aldın, tebrik ederim. Yuh, ortalamaya bak. Belgeni alabilirsin.
İyi tatiller. İyi tatiller hocam. Sırada Rusya var. Rusya ortalaman seksen altı, şaşırttın gerçekten. Oha. Merak ediyordun Amerika, duydun mu? Rusya bu başarını neye borçluyuz? Hocam Amerika'ya inat ettim, ondan yüksek aldım. Gerçekten tebrikler, seneye inat et doksan al. Olur denerim. Takdir belgeni alabilirsin. İyi tatiller. İyi tatiller. Sırada İngiltere var. Ortalaman seksen üç, ikinci dönem daha iyi olabilir. Teşekkür belgeni alabilirsin. İyi tatiller. Size de. Sırada Türkiye var. Gerçekten bu sene beni en çok şaşırtan Türkiye oldu. Ortalamasını herkesten çok arttırdı ve sınıfta üçüncü oldu. İkinci dönem çok daha iyisini de yapabilirsin Türkiye. Ortalaman doksan altı ve takdir belgesi aldın. Tebrikler kardeşim. Sağ ol kardeşim. Türkiye ben de tebrik ederim. Sağ olun hocam. Belgeni alabilirsin. İyi tatiller Türkiye. İyi tatiller hocam. Sırada Azerbaycan var. Azerbaycan ortalaman doksan dokuz nokta dört. Hem sınıfta hem okulda birinci oldun. Bravo kardeşim. Tebrik ederim. Sağ ol kardeşim. Azerbaycan ben de seni tebrik ederim. Sağ olun hocam. Ayrıca sadece takdir değil onur belgesi de aldın. O bravo kardeşim. Belgelerini alabilirsin. İyi tatiller. İyi tatiller hocam. Ve son olarak Almanya var. Almanya senin de ortalaman doksan üç, gayet iyi. Yalnız bu dönem çok düşünceliydin. Ne düşündüğünü şimdi bizimle paylaşmak ister misin? Hayır. Hocam bence plan yapıyor. Amerika bana bulaşma. Peki bizimle ne zaman paylaşacaksın düşünceni? Olunca görürsünüz.
Yani çok yakında.
Bak sen, eğlence çıkar bize kardeşim. Aynen, hadi bakalım. Neyse Almanya takdir belgeni alabilirsin. İyi tatiller.
İkinci dönem herkes hazır olsun.
Neye?
Çok yakında öğrenirsin.
Evet arkadaşlar, karnelerinizi aldınız. İkinci dönem görüşürüz. Hepinize iyi tatiller. İyi tatiller hocam.
Herkese iyi tatiller, ikinci dönem görüşürüz ha ha ha.